Burada olduğunu anlayabiliyorum anne.
Umarım oyununu bozmamışımdır dostum.
Benim yaşlarımdaki hiç kimse böyle bir durumda bunları söylemezdi.
Küçük erkeğimin her zaman benim küçük bebeğim olmayacağını görmek zor.
Evet.
Yıllardır bu küçük çocuğa ben bakıyorum. Hem de sevildiğinden, olmak istediği yere ait olduğunu hissettiğinden emin olarak. Dünyada harika büyük şeyler yapmak istiyor.
Hiç fena değilsin evlat.
Ve en çok endişelendiğim şey,
Seni seviyorum Miles.
bizim gibi sana göz kulak olmayacakları.
Miles!
Buradan çıkmak ister misin?
Her nereye gidersen git, benim için o küçük çocuğa bakacağına söz vermelisin. Nereden geldiğini asla unutmadığından ve sevildiğinden asla şüphe duymadığından emin ol. Ve kimsenin onun oraya ait olmadığını söylemesine izin verme. Söz vermelisin Miles.
Söz veriyorum.
Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Bizim iyi adamlar olmamız lazım.
Öyleyiz.